Hayır ya.
Maymuna mı deli oluyorsun?
Evet.
Mertcan Bahar beni arıyor. Sessizlik. Yürüme. Alo.
Vurma vurma.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yayınlardan konuşur olmuşuz Eray'ım.
Artık öyle kardeşim benim. Aramam seni bir daha.
E buradan çıkıyoruz. Habertürk'e o zaman.
Hadi bakayım.
Habertürk'te biz o sizin yaptığınız şike davasını bir konuşalım.
Şike, bizim yaptığımız şike davası mı?
Sizin o hakeme imaj
Oyunun kopluğu da amına koyayım.
Mertcan'ım bak iki üç aydır görüşmüyoruz etmiyoruz diyoruz ama bu yanındaki dostların galiba benim hakkımda yalan yanlış şikayet an- anlatmış. Şikeyi siz yapmadınız mı?
Beni adamım arıyor bu saatte. Eray senin anana avradına A D K, D D K bir şeyler dedi.
Dostum ben hiçbir şekilde A D K M A D K dediğin şeyi yapmadım. Hamza bildiğin yine ortalık orospusu olmuş kanka. Haberin olsun.
Ben sizi rövanşa davet ediyorum gecenin bu saati. Öncesinde de Habertürk'te konuşalım.
Tamam ben sana eee, pardon ben senin bu davetini kabul ediyorum. Eee, bu rövanşını da Temmuz eee, iç ayı veya Ağustos gibi yapmayı düşünüyorum ben. Okey misin?
Ne zaman isterseniz ama bak Eray'ım. O Drogba boşta, Quaresma boşta. Onu bir unutma.
Ya sen istiyorsan Mourinho'yu yanına yedek antrenör yani e, teknik direktör olarak al. Biz seni yine yeneceğiz.
Eray'ım Mourinho'nun amına koyayım. Bana sarhoş diyorlar.
Oo!
Bana sarhoş diyorlar.
Yapma onu ya.
Ban mı yiyeceğiz?
Yok lan yok bir şey olmaz. Ban yemeyiz de büyük ihtimalle Fenerbahçeliler biraz seni yağlayabilir, haberin olsun.
Lan ne alaka, dur da adam maç oynamadı.
<laughs>
Rövanşı ben istiyorum.
Tamam ben de istiyorum. Ee, yine bu sefer daha güzel bir organizasyon yapalım. Sana seni geçen gördüm. Şey falan diyorsun böyle Limon F C falan sallamışsın. Hayırdır? Ne oldu yani? Bir olay mı var?
Aynı ligde değiliz ya.
Ha, sen orada
Aynı ligde değiliz. Biz sizinle derbimizi oynarız. Limonu da yeriz.
Aa. <laughs>
Emeriz yani Eray'ım.
İyi tamam o zaman ben e, yeni transferlerime başlıyorum. E, bu sefer daha hızlı ve e, kaleciyle birlikte geliyoruz.
O Quaresma boşta.
İ- İstiyorsan Quaresma'yı da al, Drogba'yı da al dostum.
Onu al. Tamamdır. Tamamdır. Rodri meydan o zaman bu saatten sonra.
Tamam. Ee, o şey bir şey diyorduk ya mesela taraftar mevzusunu falan bir yerde oynamayı falan. Bu sefer öyle mi yapıyoruz?
Tarafsız sahada mı oynayalım?
Hayır, taraftarlı sahalarda oynayalım. Sizin taraftarlar bizim taraftarlar. Bir etkinlik yapalım.
Taraftarınız da var.
Bizim büyüdük oğlum biz.
Kurban olurum da.
Sizin gibi lise çıkışı gelmez bizim taraftarımız. Direkt olarak maça damlarlar aynı günde.
Tamam tribünlü yapalım ya o zaman.
Anladın mı? Tamam tribünlü diyorum ki güzel bir organizasyon yapalım ya.
Tamam. Ama ben tepesine Mustafa Kemal Atatürk yazınca rahatsız olursa
Yok mu sponsor falan? Oğlum aslında biz yazmıştık da siz rahatsız olmuşsunuz. Bu forma neyi falan diyordunuz. Hatırlatırım Mertcan'ım.
Eray'ın viskiyi azalt. Onu diyorum, başka hiçbir şey yok.
Ben diyorum ki bu sefer bir A K P veya Recep Tayyip Erdoğan mı yapsak? Ne oldu? Sessiz oldun.
Nefesim kesildi.
Yemek.
Dur akşam akşam başımıza iş açma.
Lan ne olacak oğlum, bir şey olmaz. Biraz da biz yiyek var.
Kurban olurum sana. Silivri diyoruz.
Bir şey hiçbir şey olmaz dostum. O zaman bunu harbiden e, efendim?
üç Temmuz. üç Temmuz diyorum, başka hiçbir şey demiyorum sana.
Tamam ben sana üç Temmuz değil de ne zaman diyorum biliyor musun? Hazır mısın?
Stadı ayarlayalım önce.
Evet, stadı ayarladıktan sonra
Seyirci kaç kişi gelirsiniz siz? Düğün sanki amına.
<laughs> kanka sana şunu söylüyorum. Ee, ben yayın yapabilir miyim?
Hayır.
Aa yayın olmaz, yayın olmaz, tamam tamam. Olmaz olmaz.
Niye?
Olmaz, yayın sıkıntı kanka. Boşver, biz video yapalım, hem daha heyecanlı olur. Ee, tamam gü- güzel bir yer ayarlayalım harbiden, ikimiz böyle ortaklaşa falan bir şeyler yaparız ya da biri belki dahil olmak ister.
Onu konuşalım Eray'ım.
Ee, ondan sonra harbiden hem sizin taraftar da olur böyle, e, hem bizim taraftar da olur.
Ama yayında da bir kere dostluk maçı patlar.
Yayında dostluk maçı yapılır. O güzel olur.
Yapılır.
Tamam.
Antrenman, ısınma, dostluk.
Aynen. O bir böyle bir rakip takımı bir tanıma falan yapılır. Sonra da asıl maç Temmuz ayında yapalım. Hiç Ağustos'ta da uzatmayalım hatta.
Tamam, haberleşelim o zaman. Bu maç yapılsın.
Tamam o zaman hadi bakalım. Ee, hocayı da siz çağırmayın bu sefer ama.
Değil mi?
Hocayı çağırmayın yani bu sefer. Hakemi çağırmayın yani.
Eray'ım ima yapıyoruz.
İma yapmıyorum Mertcan'ım, söylüyorum yani ben. Her ihtimale karşı.
Tamam, hakem de tarafsız.
Tamam hadi bakalım.
Bunlar kesin hep.
Kendine çok iyi bak, iyi yayınlar diliyorum.
Sen de Mertcan'ım. Sen de.
Allah'a emanet. Çete selam.
Hadi görüşürüz, aleykümselam.
Bay bay.
Arkadaşlar duydunuz. Yeni bir maç zamanına giriyoruz. Transferlerimiz hazırlanıyor. Y K S iptal olayları ne?
Ben de onu diyecektim.
Ya her her sene çıkıyor ya böyle çok inandırıcı olmuyor.
Ee, yo öyle bir şey görmedim.
Dün ben soruları verdim ya, ondan olmuş.